Evet arkadaşlar, Yıldıray Balık Avı turları üç Ağustos. Murat abinin güzel bir çuprası geliyor. Abi buraya, arka tarafa. Ayna yaptı, ayna yaptı. Güzel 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 maşallah. Çok güzel, çok güzel. Yavaş yavaş, sakin. Bu tarafa çek, bu tarafa çek. Çek bu tarafa. Çok güzel.
Kim o abi?
Murat abinin çek içeri, çek içeri. İçeri al abi, içeri al. Abi çekme. Bırak, sal. Sal şeyden sal. Hadi rastgele Murat abi.
Sağ ol Ahmet abi. Teşekkür ederim.
Ben de çek.
Atıyorsun.
Evet arkadaşlar.
Ne zaman çektim belli değil.
Çupralar devam ediyor. Ali abimin güzel bir çuprası geldi. Pedos orijinal. Rastgele Ali abi. Yıldıray Balık Avı turları. Devam.
Deminden beri vurup dururdu.
Evet arkadaşlar, üç Ağustos.
Ha?
Ömer abimin güzel bir levreği geliyor.
Hayır, takıldı.
Yine mi takıldı?
Akıntıdan belliydi zaten.
Kopyak mı lan bu?
Hayır hayır, büyük bayağı iyi.
Kaldır abi, kaldır. Oo maşallah maşallah, çok güzel.
Oo iyi maşallah. Güzel.
Çok kötü takılmış ama ya. Of.
Rastgele abi maşallah.
Aman abi, dedim zaten akıntı belli oldu değişti diye.
Harika abi. Şöyle bir görelim, seni de görelim abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rastgele Ömer abi.
Teşekkür ederim.
Yıldıray Balık Avı turları.
Aa, şey çok kötü, kötü takılmışız ya.
Çok güzelmiş.
Bir kilo kadar.
Maşallah.
Bunu nasıl çözeceğiz şimdi biz? Mahvetti bunu bu.
Abinin ismi neydi?
Murat Kaya.
Murat abi bir tane mi çekiyor çupra?
Evet.
Çupraya devam. Bodrum'da. Hangi turda geldin abicim?
Yıldıray. Mutlu Kaptan.
Ahmet Kaptan da var abi.
Baş kaptan.
Ağustos üç mü Ahmet abi?
üç Ağustos.
Günlerden pazartesi. Bodrum avımıza devam arkadaşlar. Katılan olursa buyursun gelsin.
Güzel güzel.
Bodrum'da çuprada. Ahmet abi.
Bak baba, baba şöyle.
Abi konuş.
Hayır hayır.
Oğlum kan akıyor lan her yerden kan akıyor.
Şöyle. Ha, olsun aksın, boş ver. Evet kardeşim, duygularını alayım.
Abi bayağı zorlandık. Yıldıray balık avıyla, Mutlu Kaptan'la büyük balıklar yakalamaya devam.
Rast gelsin, bol şans. Tamam kardeşim, rast gelsin.
Eyvallah abi. Evet, bekliyoruz. Büyük bir çupra gelecek herhalde.
Üstüne sakın kaldırma. Abi geliyor.
Evet, balığımız par parladı. Yıldıray balık avıyla Mutlu Kaptan'la
Allah kaçtı.
avımız devam ediyor. Evet, kiloluk çupramız geldi. Evet.
Evet şöyle ver bak. Evet çek.
Tam burnundan yakalamış ha.
Evet, Yıldıray balık avıyla Mutlu Kaptan'la güzel bir çupramız geldi.
Abi onun var ya. Abi.
Eh.
Onun kanadını kesiver. Ben giderim oraya ya da Mehmet'in oraya koyarım. Kanadını kesiver.
Oraya koysun da bizim burası var ya.
Bence